Merhaba, ben öğretim görevlisi Doktor Hatice Batmantaş. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemize hoş geldiniz. Fakültemiz 2017 yılında kurulmuş olup 2018-2019 eğitim öğretim yılından itibaren öğrenci alımına başlamıştır. Fakültemiz ülkemizin gereksinimlerine cevap verebilecek, objektif düşünebilen, üretken, yenilikçi, girişimci bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Yaptığı araştırma çalışmaları ile bilgi ve teknoloji üreten, uluslararası düzeyde kabul görmüş bir araştırma ve eğitim merkezi olmayı hedeflemektedir. Fakültemizde bilgisayar mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve yazılım mühendisliği bölümlerinin yanı sıra İngilizce bilgisayar mühendisliği programı da yer almaktadır. Uygulamalı eğitime son derece önem veren fakültemiz bünyesinde temel elektronik, haberleşme, mikro işlemci, elektrik makineleri, fizik temel bilim, sayısal mantık devreleri tasarımı, gömülü sistem ve server, yüksek başarımlı hesaplama, kimya temel bilim laboratuvarı